Avrupa'nın en dar evi Varşova'da. Avrupa'nın en dar evi arkadaşlar burası. Bu videonun konusu Polonya'nın başkenti Varşova. Eski Varşova burası. Varşova'dan herkese selamlar arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz eski komünizm döneminden kalma büyük site evleri. Varşova'dayız arkadaşlar. Merkeze yaklaştıkça çok şaşırdım gerçekten de. Bir turist olarak buraya mı geldim dedim önce. Çünkü inanılmaz şekilde gökdelenler var. En az 30-35 tane dev gökdelen. Stalin'in yaptırdığı Kültür ve Bilim Sarayı'nın orayı gökdelenler kaplamış neredeyse. Bilim ve Kültür Sarayı'nın orayı resmen ceza kesmiş sanki Polonya halkı. Ve Polonya halkı bu arada Stalin'i çok da sevmiyor zaten. Bir de burada Old Town'u gezdim arkadaşlar. Harika ötesi bir yer. Buraya kesinlikle bir ya da iki gün ayırmanızı tavsiye ederim. Peki en baştan bir başlayalım. Ayıya selam, Varşova'ya devam. Royal Kalesi <laughs> dev bir panda var gördünüz. Bir de böyle gazete gibi kendinizi çıkartabilirsiniz. Bir nostaljik bir anı kalabilir, aklınızda olsun. Royal Kalesi'nin olduğu yani Stare Miasto bölgesi, çarşı bölgesini merkez olarak alabiliriz diye düşünüyorum. Buralar daha böyle tarih kokuyor gerçekten de. Meydanı görüyorsunuz. Bakın buralar mesela hep eski kale surları, kalanlar hala şurada gördüğünüz gibi. Bu da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Varşova'yı yapan ünlü bir mimarmış. Polonya aslında Slav kabilelerinin milattan önce 3000'li yıllarda bu topraklarda kurduğu yerlerdi. O zamanlar çok güçlü ve korkunçlarmış ama daha sonra başına gelmeyen kalmamış. Cermen İmparatorluğu, Moğollar, İsveçler, Osmanlılar, özellikle en son Ruslar Polonya topraklarını hep istila etmişler. Zaten 2. Dünya Savaşı'nda Nazilerin buraya yaptığını söylemiyorum bile. O kadar şeyden sonra hala bu mimarların böyle kalması gerçekten güzel yani. Şu anda güzel bir gezinti haline geldi Varşova. Şimdi Royal Kalesi'nden ayrılacağım da şuraya mı gitsem diyorum yoksa... Lan şuraya gidelim hadi. Oo, buralar güzel arkadaşlar. Şöyle bir gezilir valla. Hadi devam edelim biz de. Stare Miasto çarşı bölgesinde geziyoruz. Şöyle bir kartpostal. Devam edelim. Güzel arkadaşlar buralar gerçekten de. İlerisi daha da güzel. Devam edelim. Çok ara sokak olduğu için arkadaşlar çekemiyorum. Burası da Marcio, Svetiko Marcio Kilisesi'ymiş. Bak böyle ara sokaklar da var. Neyse az sonra oraya gireriz. Bu caddeden bir devam edelim biz. Tam Varşova'dan nefret edecektim. Yani o merkezde böyle birçok gökdelen ve Stalin'in zorunlu yaptırdığı kültür ve bilim sarayından sonra, parklardan sonra şurayı en azından görebilmek çok mutlu etti beni. Evet, Stare Miasto bölgesi gayet güzel arkadaşlar. Keyifli bir gezi.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. Güzel bir kadını çektikten sonra buralarda sorup da bu şekilde reddedilmemek imkansız. Polonyalılar gerçekten de çok sıcakkanlılar. Sevimliler gerçekten de. Evet, ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar Varşova'nın şu görüntüsünü. İnsan işte gezerken böyle yerler görmek istiyor ve keyif alıyorum. Varşova'nın Old Town bölgesi beni gerçekten çok şaşırttı. Fazlasıyla güzelmiş gerçekten de. Buradaki evler, mimariler. İşte eski Varşova burası arkadaşlar. Yine böyle bir ara sokağa az sonra gireceğiz. Ana meydana geldik sanırım. Evet. Old Town Marketplace, yani pazar bölgesi arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi. Bak burada mesela çeşme var. Bu çeşmelerden arkadaşlar su içebiliyorsunuz. Polonya'da her yerden su içebilirsiniz. Temizdir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Boş bir pet şişe yanınızda olsun. Hemen en merkezinde Deniz Kızı heykeli var burada. Evet, burada kafeler falan oturacak yerler çok var ama aklınızda olsun. Polonya'da kafe ya da barların çoğunda Wi-Fi yok arkadaşlar. Ben çıldırmıştım Katowice'de özellikle. Bakın orada mesela çeşme var, su içilebilir. Pekala, yine şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bazı yerlerde susmak zorunda kalıyorum. Ben de çok yoruluyorum. Yani buraya kadar tam bir 3 kilometre falan yürüdüm açıkçası. Eğer videoyu beğendiyseniz çok sevinirim. Bu arada bir şey daha gördüm. Frédéric Chopin. Frédéric Chopin?
Yes.
Ah, okay. Thank you.
Address Podwale, 2 minutes from here. And 10% discount with this for the tickets.
2 minutes. Ah, okay.
Today at 7 or 8:30. But
Evet, burada Frédéric Chopin konserleri yapılıyormuş onun adına. Devam ediyoruz. Az önceki minik kız Frédéric Chopin'le ilgili bir etkinlikten bahsetti. Arkadaşlar Frédéric Chopin bu arada Polonya'da yaşamış ünlü bir besteci. Hatta Polonya'nın başkenti Varşova'nın havaalanının adı da Frédéric Chopin Havaalanı. Havaalanından şehir merkezine gelmek için bu arada 175 numaralı otobüsü kullanıyorsunuz. Bu Matki Kilisesi, bu da Aziz John Katedrali. Ulan iki tane yan yana neye yaptınız ya? Neyse devam edelim. Bu arada bu kilise saçmalıklarını gerçekten çok gördüm. Mesela Malta'da 3 tane yan yana kilise bile vardı. %99'u Katolik olan Malta. O yüzden Polonya'da da bu şekilde şeyler görebilirsiniz, yan yana kiliseler. Arkadaş Ukraynalı, size bir mesajı var Ukrayna'dan.
Так, efendim. Я українець, я хочу, щоб ви мені допомогли, це було б дуже добре. На старому місці, якщо ви прийдете і пожертвуєте якусь грошовочку, то це буде дуже добре. Я буду вам дуже вдячний.
Bir dönem İstanbul'da da yaşamış Ukraynalı bir gençmiş arkadaşlar. Ukraynaca söylediği şey şuydu: ben burada çalışıyorum. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Ukrayna'daki savaştan kaçtım. Ukrayna'da yaşamıştım dedi. Demek ki Frédéric Chopin burada gerçekten etkinliklerde kullanılıyor.
Royal Kalesi'ne tekrar döndüm. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Bir kafeye oturacağım izninizle. Ayı. Ben gittim. Hadi görüşürüz. Marketplace bölümünde de gezintimizi yapmıştık. Benim şarjım bu arada yerine geldi. Sanırım bu kale Barbican Kalesi olacak. Şu anda toplanmış gezi grupları da onun içinden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir zamanların savunma merkezi burasıymış. Şöyle bir bakalım. Evet, kalıntılar kalmış. Yine kırmızı tuğlalı yerler. Buradan yavaş yavaş çıkıyoruz. Burada yine ne var arkadaşlar? Burada kiliseler var. Evet, gene çıktık bir yere. Son kez bir tekrar şöyle göstereyim arkadaşlar kale surlarını. Evet, o kalenin arkasında da eskiden halk yaşıyormuş. Old Town bölgesi orasıydı. Şimdi biraz dışarı çıktık. Yine devam ediyoruz. Yanda bir kilise var solda ama göstermek istemiyorum. Şu anda restorasyonda. Evet, bu şekilde aşağıya da iniyor buradan. Biz böyle devam edelim şimdi. Sağ tarafımda bir kilise kalmış. Aziz Diagenz Kilisesi. Ya ben bu lehçeyi söyleyemiyorum. Çarşı bölgesinden yavaş yavaş ayrılıyorum, uzaklaşıyorum arkadaşlar. Peki ben neyi göstermedim size? Nehir arkadaşlar. Varşova'nın içinden nehir geçiyor. Wisla Nehri. Şimdi az sonra oraya gideceğiz. Geldiğimiz bu bölge ise New Town diye geçiyor arkadaşlar. Yine Yeni Pazar bölgesiymiş. Bu arada burada bir kilise var. Bak şimdi açıklamaya koyacağım onu. Ve geldik arkadaşlar Wisla Nehri'ne. Evet, Wisla Nehri'nin arka tarafı daha ormanlık aslında. Dediğim gibi şehrin bu tarafı daha merkezi. Oralar daha sakin duruyor. Aşağıda şöyle ineriz. Heykele dikkat etmemiştim arkadaşlar. Maria Curie heykeli bu. Maria Curie'yi belki biliyorsunuz. Radyum ve polonyum elementini bulan Polonyalı bir bilim kadını. Wisla Nehri'ne de bir inelim. Şöyle biraz hem sohbet edelim sizle. Polonya devleti halkını böyle millet parklarıyla herhalde kandırıyor olması <laughs> lazım. Her yerde böyle geniş geniş parklar arkadaşlar. Bu noktalar gerçekten güzel, büyüleyiciydi. Yani Old Town'u görmeseydim ben Varşova'ya 0 puan verebilirdim. Olur da bir gün Schengen vizesini alırsanız, ki alırsınız umarım diye düşünüyorum. Bu aralar gerçekten çok zor. Daha geçen akşam bir Polonyalı'yla konuştum. Sen Türkiye'den gene Schengen'i almış ve gelebiliyorsun, şanslısın dedi. Schengen vizesini alır ve buraya gelirseniz burada kesinlikle bir gün kalacaksınız.
Again, yesterday.
Az önce evlenecek olan o Polonyalı çiftin fotoğrafını çektim. Neredensin dediler, Türkiye'den. Biz de Türkiye'ye gideceğiz balayına dediler. Ben de en çok şeyi merak ettim arkadaşlar. Tatiliniz ne kadar ve Türkiye'de tatil masrafınız ne olacak dedim. Uçak bileti, otel, her şey dahilmiş bir otelde. 1200 euroya mı öyle bir şeye kalacaklarmış. Zloty olarak söyledi. Öyle bir şey arkadaşlar. 1200 euroya iki kişi böyle bir full tatil. Bak burada da Varşova Müzesi varmış, kapalıymış. Neyse yani tatil olarak valla Antalya'ya geliyorlar. Antalya'yı çok iyi biliyorlar Polonyalılar, söyleyeyim. Side dediler bana, Alanya dediler. Bir iki yer daha söylediler. Buralara sürekli gidiyorlarmış demek ki. Burası da manzarayı izlemek için güzel bir yer olabilir. Bu arada aşk kilitleri arkadaşlar buralarda takılmış. Evet, karşımda Wisla Nehri. Pekala, devam edelim. Sanırım tekrar eski pazar bölgesine evet gelmiş oldum. Şöyle ara sokakları gezeceğiz ve biraz kaybolacağız. Sanırım Polonya'yı gerçekten çok seviyorum. Bu benim ikinci gelişim Polonya'ya ve bu sefer sanırım 5-6 şehir gezdim. Katowice var. Çok sakin bir yer. Bir gün yeterli. Çok fazla bir şey bulamayabilirsiniz ama huzur var gerçekten. Wrocław diye bir yer var. Polonya'nın bence Venedik'i orası. Venedik'e benziyor. Bence 2 gün orada kalabilirsiniz. Krakow var arkadaşlar. Tam bir ortaçağ kenti. Bence kesinlikle yine 2 günü hak ediyor. Bence Polonya'nın en havalı yeri orası. Varşova'ya gelince, başkent Varşova beni önce bir korkuttu. Önce bir mutsuz etti. Dev gökdelenler ve o Stalin'in zorunlu yaptığı yerden sonra acaba ne var diye merak ettim. Çok büyük parklar vardı ve en sonunda Old Town bölgesini gördüm. Bak nasıl yankı eko yaptı ya. Dediğim gibi burada da yine bir iki gün kalabilirsiniz. Büyük olduğu için tabii ki. Burası bir başkent artık. Ya ben de oynamak istiyorum ya. Royal Kalesi'nin önündeyim. Nedense herkes bu manzaraya bakıyor. Burada bir şey göremedim ama. Bu arada Polonya'nın gerçekten de metro ağı, tramvay ağı çok iyi. Buraları da artık gezmek size kalmış arkadaşlar. Bu arada kantor diye yazan yerler arkadaşlar döviz bürosu 1 euro 4.30 Polonya zlotisi. Az önce market çalışanı bir kızla konuştum. Arkadaşlar sanırım 1200 euro kazanıyormuş. Ayda 200 saate yakın çalışıyormuş. Günde yaklaşık 9 saat, haftada 6 gün. Polova Kilisesi diye geçiyor. Yine açıklamaya bırakırım. Bu meydanlar da gerçekten çok güzel. Burada eski askerler anıtı var, bakın şurada.
Bir de burada arkadaşlar bir oturak var. Şu hamburgeri bir koyayım bir saniye. Şuradaki düğmeye bastığınız zaman gördüğünüz gibi müzik çalıyor bu meydanda. Bu Adalet Sarayı'ymış arkadaşlar. Ya neden böyle Adalet Sarayları gerçekten saray gibi ya? Adaletiniz çok mu güzel acaba? Bu arada yakın zamanda ünlü rock grubu Scorpions'ın da konseri olacakmış. Burası bir sinagog. Şu anda içerisi kapalı anladığım kadarıyla. Biraz da restorasyon var. Çok fazla yok biliyorsunuz. Avrupa'da her şehirde böyle şehirlerde 2-3 tane çıkıyor normalde. Yahudilerin ibadet merkezleri sinagoglar arkadaşlar. Bu arada Polonya'da yüzlerce, yüz binlerce Yahudi öldürüldü Nazi istilası sırasında. Aklınızda olsun diye söylüyorum. Avrupa'nın en büyük sinagogu Prag'da arkadaşlar. İspanyol sinagogu ve Avrupa'nın yine en büyük ikinci sinagogu yine Çekya'da, bu sefer de Pilsen şehrinde. Varşova'nın yerel bir çarşısı arkadaşlar. Hadi bir giriş yapalım içeriye. Kısaca göz atalım. Mesela şamdanlar var arkadaşlar. 9 diyor, yani 2 euro falan bunlar. Devam edelim. Aa bak, balık fiyatları. Balık sanki biraz pahalı gibi geldi. 10 euronun üzerinde. Şunu hiç sevmedim bu arada. Dün yemiştim. Evet. Geçiyoruz. Mesela bir tane şöyle tava. 14 euro. 10 euro. Arkadaşlar 20-25 euroya bunlar. Devam edelim. Kaplar var mesela yarım euro, 1 euro, 1,5-2 euro. Terlik alacaksınız 7 euro. Devam edelim. Evet, burası Varşova'nın bir yerli pazarı. Mesela çikolata alacaksınız. Şunlar ne kadar? 3,5, yani 1 euronun biraz altında. Buranın geleneksel bisküvileri sanırım. Şöyle bir kutu arkadaşlar. 10-12 euro civarında şu gördüklerim. Şunlar yine 10 euronun biraz altında şu kurabiyeler.
Mesela yumurtalar. Şunlar yani yarım euronun altında tanesi. Mesela şu 0.25 euro oluyor. Hatta onun biraz daha altında. Değişik değişik fiyatları var. Manava bakalım biraz. Dediğimiz gibi 1 euro 4,5 yakın, 4.30 Polonya zlotisi. O zaman şunlar 2 euro filan. 2,5 euro, 3 euro fiyatları. Evet arkadaşlar, burası çarşı bölgesi. Daha kasap fiyatlarına da bakalım tekrar. Bakın bunlar dana eti arkadaşlar. Kasaba girdim arkadaşlar. Et fiyatları, ya hangisi domuz onu bilemiyorum ama fiyatlara bir bakın isterseniz. Balık fiyatları arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Varşova'nın yerli pazarı böyleydi arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. O yerli pazardan çıktıktan sonra hemen 10 metre sonra yola geldiğimizde arkadaşlar. Bakın burası mesela ikinci el oluyor. Şöyle bir bakalım isterseniz. Yani burada da ikinci el satılıyor. Merkeze çok uzak değil arkadaşlar. Yaklaşık 1 kilometre yürüyeceksiniz. Bakın her şey satılıyor burada da. İnsanlar tezgah açmışlar. Ben size Avrupa'nın en dar evini göstereceğim. Yanlış olmasın, küçük demiyorum. Avrupa'nın en dar evi. Varşova'nın yerli pazarı arkadaşlar, aklınızda olsun. Birazdan size Avrupa'nın en dar evini göstereceğim arkadaşlar. Burası da Karola Kilisesi. Polonya'da arkadaşlar bu arada yeni bir uygulama başlamış bile. Uber Eats ya da Bolt Food uygulamaları var. Yani kapınıza kadar yemekleri sipariş edebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size Avrupa'nın en dar evini göstermek istiyorum. Avrupa'nın en dar, harbi dar yani ve girişi yok şu anda. Şu bölgeyi görüyor musunuz? Nedir lan bu böyle? Dediğim gibi arkadaşlar Avrupa'nın en dar evi. Sanırım giriş arkadan, bakalım açık mı? Zile basıyoruz. Keret House arkadaşlar. Kameradan bana bakacak şimdi. Bakalım içeride mi? Şu anda ailesi İsrail'de yaşayan bir İsrail vatandaşı, buraya da yapan. Avrupa'nın en dar evi gerçekten de arkadaşlar ve kapatmış orayı, giriş yoktu. Çünkü ailesiyle birlikte şu anda İsrail'de yaşıyormuş. Ara sıra da buraya gelip açıyormuş. Küçük bir ücret karşılığında içini gezebiliyorsunuz. Ama çok dar bir evmiş gerçekten. Ailesi zaten zamanında Nazilerin katliamından dolayı İsrail'e kaçmış daha sonra, savaştan sonra. Bir İsrail vatandaşı da burayı inşa etmiş daha sonra. Bu evler hep komünist dönemden kalmış bak. Dev dev bloklar. Arkada bile.
Varşova'nın bu yeri tam bir gökdelen şehri arkadaşlar.